Merhabalar değerli arkadaşlar. Uzun zaman sonra yaklaşık 2 yıla yakın, yani 1,5 yıl diyelim sonra ilk defa bir videoyla tekrardan karşınızdayız. Peki ne yapacağız arkadaşlar? Teknik analiz üzerine videolar hazırladık. Teknik analiz üzerine videolarla başlıyoruz. Öncelikli olarak trend nedir sorusunun cevabıyla teknik analize başlamamız gerekiyor. Trend nedir dediğimizde hemen şunu söyleyebiliriz. Bir finansal enstrümanın fiyatının belirli zaman dilimlerinde ilerlediği yöndür arkadaşlar. Trendler 3 kısımda karşımıza çıkar. Yükselen trend, düşen trend ve yatay trend olarak belirlenmiştir. Bunun haricinde ana trend, major trend dediğimiz ana trend, ikincil trend ve minor trend dediğimiz kısa trendlerle de karşılaşmaktayız. Bunlarla alakalı arkadaşlar bugünkü dersimizi bu şekilde yapacağız. Şimdi yön 3 türlü olabilir dedik trendlerde. Yön 3 türlü olursa şu şekilde diyelim. Bunun amacı ne? Piyasa konusunda enstrümanın piyasa değerinin gelecekte yarın veya saatlikte bakıyorsak 2 saat sonra hangi yöne doğru hareket edebileceğiyle alakalı bize bir yorum kabiliyeti sağlar. O açıdan trend önemlidir. Trend kavramını doğru kullanmak, finansal piyasalarda yatırım yaparken atılacak adımlarımızın öncül bilgileri olarak karşımıza çıkar. Bu açıdan büyük öneme sahip olduğunu söyleyebilirim. Özellikle teknik analiz ile ilgilenen biz yatırımcılar için söylüyorum. Trend arkadaşlar hisse senedini alırken ya da satarken önemli bir unsur olarak karşımıza çıkmakta. Hemen geçiyorum arkadaşlar. Bir trendle karşılaşacağız. Birincisi yükselen trend arkadaşlar. Şimdi burada Koç Holding'de görüyoruz bunu. Koç Holding özelinde görüyoruz. Şimdi belirli bir destekten yola çıkarak burada bir kırılımı sağlayarak şu bölgede kırılımı sağlayarak arkadaşlar daha sonrasında yükselen bir kanal oluşturmuş durumda şu vaziyette yükselen bir kanal ve yukarıda da yine bununla alakalı yükselen minor kanallarda, şuralar minor kanallar, minor kanallar içerisinde yükselen bir kanal oluşturmuş. Bu kanal kırılımını yapıncaya kadar devam etmiş. Aynı zamanda yükselen kanalla alakalı şunu söyleyeyim arkadaşlar. Pozisyon açma yerleri dip seviyeleridir. Yani bu seviyedir ve şuradaki seviyemizdir pozisyon açma yeri. Bu şekilde düşünülmeli. Burada pozisyon açtık. Kırılım gerçekleştiği anda stop olmamız gerekir. Neden? Çünkü bu sefer aşağı yönlü yeni bir kanal oluşturacaktır. Yükselen kanal bize şu açıdan fikir verir.
Bu kanal kırılmadığı sürece, buradaki kanal kırılmadığı sürece yükseliş hareketinin düzeltmelerle beraber devam edeceğini bize gösterir arkadaşlar. Hemen ikinci trendimize geçiyoruz. İkinci trendimize geçelim. Evet, düşen trend. Burada da yine gördüğünüz gibi geniş bir alanda düşüşler var. Peki burada nasıl yatırımcı psikolojisinin hareket etmesi lazım arkadaşlar? Kazanç elde edilebilir mi burada da? Buna da bakmak lazım. Şimdi düşen ya da alçalan trendde fiyatların zaman içerisinde eridiğini, değer kaybettiğini, fiyatlanmanın, şirketin fiyatlamasının değer kaybettiğini görüyoruz. Mesela şu bölgede yaklaşık olarak 190'lardayken bu bölgede 147'lere kadar gelmiştir. Bunu görmekteyiz. Bu açıdan arkadaşlar düştüğü dönemleri ifade eder genel anlamda. Düşen trendler, fiyatların oluşturduğu tepe noktalarının, şuraların dirençle karşılaşması ve fiyatın tekrardan bu kanal içerisinde aşağıya sarkması. Dikkat edin, 1, 2, 3. vuruştan sonra yine kırılım gerçekleşmiş. Genelde 3. vuruştan sonra kırılım gerçekleşir. Burada kazanç elde etmek mümkün mü? Tabii ki mümkün. Buraya temas ettiğinde artık bu birinci düşenimiz oldu. Şurada ikinci de temas ettiğinde pozisyon açabiliriz. Burada üçüncü temastan sonra pozisyon açabiliriz. Tepki yükselişleridir. Bunlar yalnız risklidir arkadaşlar. Onu bir kez daha söyleyeyim. Riskli işlemlerdir. Düşen kanalda işlem açmak risklidir. Çok fazla risk almaya da gerek yok diye düşünüyorum. Üçüncü olarak yatay trend karşımıza çıkıyor. Yatay trendde bakın Temmuz ayından bir sonraki 2019 Temmuz'undan 18 Temmuz'undan 2020 Temmuz'una kadar Petkim arkadaşlar. Bu süre zarfında kendince 2-2,5 liralarla 4 lira arasında bir konsolide bölgesi oluşturmuş. İşte burası yatay trend diyoruz. Şimdi uzun süreli yatay trendten sonra kırılım yaptığında marjı yüksek olur arkadaşlar. Bu açıdan hisseyi alırken biz yatay trendde konsolide bölgesi ise oradan alımımız bizim için daha karlı olacaktır. Peki bir başka şey daha söyleyeyim. Yatay trendde kırılım gerçekleşmese de kazanç elde etmek mümkün mü? Tabii ki mümkün. Bakın burada şu bölgeyi göreceksiniz. Şurada ara çizgi var. O bölge destek yapmış. Bu bölgeden alıp yukarı direnç bölgesine gittiğinde satış yaparak da yine arkadaşlar kazanç sağlayabiliriz.
Bu sisteme ne deniyor? Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Swing trading dedikleri sistem. Yani Bollinger Bandlarını esas alarak aslında destek direnç bölgesini kendince oluşturarak trade yapılan sistemdir. Yatay bantta trade daha kıymetlidir diye bakıyoruz. Şimdi teknik analizde bunları söyledikten sonra arkadaşlar, yatay trend dedikten sonra bir sonraki ana trend dediğimiz. Ana trend arkadaşlar yaklaşık olarak bir yıldan fazla süren trendlere denir. Astor hissesi halka arz 2023 hala aynı trendde, yatay trendde devam ediyor. Yani şu bölge 2023 bölgesinden aldığınızda 2025 Temmuz'dayız. 2 seneden fazladan beri yatayda bir trend oluşturmuş. İşte buna yatay trend diyoruz. Konsolide bölgesi diyoruz. Bazen uzun sürebiliyor. Bazen yani, ama şunu da söylemek istiyorum yani. Trend 3 lira 5 lira arasında fiyat farkıyla mı devam eder? Hayır. Bu şekilde değil. Burada bu şekilde yatayda bir trend oluşturmuş durumda, bunu görmemiz gerekiyor. Evet, bir sonraki arkadaşlar yine Astor'da. Dikkat edin, ikincil trend aynı zamanda yükselen trend olarak karşımıza çıktı. Astor'da ikincil trend dediğimizde bir ay iki aylık trendlerdir arkadaşlar. Buna ikinci trend diyoruz. Minor trend dediğimizde arkadaşlar şurada baktığınızda birkaç günden ibaret olan bir haftalık gibi düşünün ya da 15 günlük gibi düşünün. Trendlerden oluşan, bakın burada yatayda var, burada yükselmiş, pardon düşen de var, yükselmiş, geri düşmüş. Bunların hepsi bir trend mi? Evet, şurada da görüyorsunuz yine arkadaşlar bir yükselen minor trend oluşturmuş, geri düşen minor trend oluşturmuş. Şimdi bu daha çok kısa vadeli işlemlerde arkadaşlar karşımıza çıkar minor trend. Bu trendle elde edeceğimiz nedir? Arkadaşlar dönüş mumu, mumları da anlatacağım zaten sizlere. Dönüş mumunu gördükten sonra yeni bir trend oluşturacaktır hisse. 2 saatlik grafik bu mesela. 2 saatlikte yeni bir trend oluşturacak. Bu trendle alakalı kısa vadeli işlemler açıp bazen trade yapıp bu trendlerde, minor trendlerde trade yapıp kazanç sağlamaya çalışmaktır. Yalnız ben burada şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Kazanç elde edebiliriz trendlerden. Ama trend sadece ve sadece tekil bir kazanç unsuru olamaz. Bunu desteklemek lazım. Peki neyle destekleyeceğiz? WT Cross, RSI, MACD, hatta skolastik osilatörle desteklenmesi. Mesela Şurada bakın arkadaşlar, göstereceğim. Burada şu bölgede bakın şurada. Bizim WT cross'umuz al vermiş. Burada da al verdi. 2 saatlik grafik. Buradan itibaren aldık. Alabiliriz. Neden? Trend oluşturuyor. Düşeni kırdı. Üste çıktı. Trend oluşturuyor. İşlem açtık. Geri bu kırılım gerçekleştiği anda işlemi kapatıyoruz. Yani burada bir trend oluyor. Minor trend. Mesela düşen açtık işlem. Şurada cımbız dip yaptı. Ya da burada. Şurada açtık. Geri kapatmamız da cımbız tepe yaptı. Aşağı doğru gelirken işlemimizi kapatıyoruz. Bu şekilde ilerlememiz lazım. Yani alttaki desteklere de bakmamız lazım. Bize destek sağlayacak teknik argümanları da kullanmamız gerekiyor. Bunların hepsini süreçte zaten işleyeceğiz arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, trend kısmını bitiriyoruz şu anda. İkinci videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.